Burada Allahu Teala'nın sıcak bir rüzgar gönderdiği. Zariyat suresinin 43. ayeti kerimesi. Semud kavmine de ibretler vardır. Onlara bir süreye kadar faydalanın denmişti. Salih peygamber de Semud kavmine peygamber olarak gönderilmiştir. Bu kavimde haddi aşmış, peygamberlerine inanmayan bir kavimdi. Nihayet Salih peygamberden bir mucize görmek isterler. Salih peygamber devamlı kavmini ikaz ederdi. Siz alışveriş yaparken, satarken eksik, alırken fazla mı almak istersiniz diyordur. Efendim, boyuna hile yaparlarmış. Kavmini ikaz edince kavmi de sen eğer kuvvetli bir kavme sahip olmasaydın seni öldürürdük demişler. Efendim, işte en nihayet bir mucize görmek istiyorlar. Allah-u Teala da kayadan bir sarı deve çıkarır. Onlar bir şu kayadan bir deve çıksın diyor. Allah-u Teala da kayadan deveyi çıkartıyor. Haftanın bir gününde bu deve su içecek. Suya kimse yaklaşmayacak. Deve de her yerde kendi isteğiyle otlayacak ve buna da kimse karışmayacaktır. Kanun bu. Bu durumda bu insanlar bir müddet sonra devenin bacaklarını keserek öldürürler. Yani deve kayadan çıkar. Bu kanunu, Allah'ın bu kanununu bir müddet tatbik ettikten sonra deveyi öldürmeye yeltenirler. Ne yapıyorlar? Bu durumda bu insanlar bir müddet sonra devenin bacaklarını keserek öldürürler. Bir kavim Allahu Teala'dan bir mucize ister de Allahu Teala da bu mucizeyi bu kavme gösterir ve bu kavmin insanları hala Allah'a inanmaz ve Allah'ın mucizelerine karşı çıkarlarsa böyle kavimlere helak farz olur. Bu Allah'ın kaçınılmaz kanunudur. Bu bir amme davasıdır. Oha diyor şimdi hoca efendi amme davası koydu. Peki şimdi ben size söylüyorum. Bunu söyleyenler oldu. Bunu Allah-u Teala'nın amme davası nasıl olur diye insanlar şaşırdılar. Efendim Allah-u Teala'nın amme davası olur mu diye. Bu alem ahiretin benzeri ve gölgesi ise buradaki kanunlarla Allah-u Teala'nın ahiretteki kanunları, efendim kanunu, bu kanunlar değişik tabi de yargılaması, yani kanun biçimi Allah-u Teala'da yaptıklarımızı bize orada hesaba çekecekse, yapmış olduğumuz işlerle biz dünyada bir adam öldürdük.
Adam öldürdüm. Kanun beni hapsedecek. Ölen kişinin akrabaya talikatı, ya bizim bu ölen kişi de kabahat. Bu adamın kabahati yok. Bunu affedin dese kanun beni bırakır mı? Bırakmaz. Ne yapar? Amme davası koyar. Ve beni hapse tıkar. İşte Allahu Teala'dan da mucize isterler de Allah'ın gönderdiği mucizeyi insanlar yok sayar, arkalarını dönerlerse işte bunlara amme davası düşer. Onlar da helak olur. Evet. Salih kavminin insanları bu durumda Allahu Teala'dan istemiş olduğu sarı develi kayadan çıkartsın, biz inanacağız dediler. Çıkarttı sarı deveyi Allahu Teala. Ondan sonra bir müddet sonra ayaklarını kestiler. Sen misin ayaklarını kesen? Şimdi Allahu Teala'nın amme davası. Allah intikam almaz bakın. Amme davası ayrı. Adaletini yerine getiriyor. Amme davası dediğimiz zaman, yani Allah bunlardan intikam aldı dediğimiz zaman onları helak etti. Yani benim mucizeme inanmadı, ben de bunları helak ettim, intikam aldım. Öyle değil. Allah'ın adaleti var. Adaletle hükmediyor. İşte bu da amme davası. İşte Semud kavmi de Salih peygamberden bu mucize istemiş ve bu mucizenin zuhurundan sonra Allah'ın bu insanlara mucize olarak gösterdiği sarı deveyi öldürmekle çok kötü bir iş işlediler. Salih peygamber kavmine siz çok kötü bir iş yaptınız. Şimdi Allah'ın azabı gelinceye kadar dünyanın nimetlerinden istifade edin. Lakin Allah'ın azabı geldiğinde hiçbiriniz kurtulamayacaksınız dedi. Bunun üzerine 3 gün kadar dünya nimetlerinden istifade ettiler. Sonra helak olup gittiler. Allahu Teala Salih peygamberi ona uyanları kavmin içinden çıkartıyor ve o kavmi helak ediyor.